Değerli kardeşlerim, istiğfarlarımızın bile istiğfara muhtaç olduğunu ifade ederek başlayalım derslerimize inşallah. Şimdi kutsal Ramazan ikliminden, mübarek Ramazan ayından çıkmış bulunuyoruz. Rabbim nice Ramazanlara ulaştırsın hepimizi inşallah. Ee, yarın Cuma vaazımızda da biraz ayrıntılı anlatmaya çalışacağım bazı konular olacak. Ramazan bir mektep süreci olduğunu ifade etmiştik. Ramazan'daki vaazlarımızda, Cuma vaazlarımızda da anlatmıştık. Ramazan bir prototip demiştik. Bizi belli bir kalıba, belli bir şekle sokmayı arzu eder. Yani e, Ramazan boyunca kazandığımız özellikler var. Onların devamını sağlamak için bir prototip demiştik. Şu an biz istiğfar üzerinde hasbihal edelim. Ramazan'da Peygamber Efendimizin çokça yapmamızı e, tavsiye ettiği ifadelerden birisiydi. Ve tabi Ramazan'da öğrenip hayatımız boyunca yapacağımız konulardan birisiydi. Neydi onlar? Ee, La ilahe illallah'ı bolca söyleyin buyuruyordu Peygamber Efendimiz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İstiğfarı çokça yapın buyuruyordu. Estağfirullah. Bu sebeple istiğfar konusunu özellikle aldım ki Ramazan'ın akabinde daha arınmış vaziyetteyken, taze vaziyetteyken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine inşallah nail olmuşken, mazhar olmuşken, çünkü öyle buyuruyordu yani men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih müjdesi vardı ya. Anasından doğduğu günkü gibi tertemiz olur buyuruyordu ya. Ramazan'dan yeni çıktık. Men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben. Mükafatını Allah'tan bekledik. Rabbim mükafatını eksik etmesin inşallah. Reyyan cennetimize vesile eylesin. Gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih buyurdu. Geçmiş bütün günahları bağışlanacak buyurdu. Şimdi inşallah tam da orada olduğumuz inancıyla, çünkü Rahman olan Allah kulunun hüsnü zannı üzeredir. Başka bir kutsi hadiste geçer. Başka bir dersimizde anlatırım inşallah. Ee, biz Reyyan'ı hak etmiş olduğumuz inancıyla inşallah e, sıfırdan başlayarak arınmış vaziyette, silkelenmiş vaziyette, tazelenmiş vaziyette, yenilenmiş vaziyette yeni başlayarak inşallah Rabbim Ramazan'a, nice Ramazanlara, Kadir gecelerine, bayram sabahlarına sağlık, afiyetle, e, sırat-ı müstakim üzere sevdiklerimizle beraber ulaşabilmeyi nasip eylesin. E, kelime-i tevhid çok söyleyin demişti, istiğfarı çok yapın demişti, cenneti çok isteyin, cehennemden çok sığının demişti. Allahümme inna neselikel cennet, Ya Rabbi cennetini nasip eyle, ve ne'udhu bike minen nar, ve Ya Rabbi cehenneminden azat eyle. Bunları Ramazan'da girerken öğretmişti Peygamberimiz. Ramazan'da çokça uygulayın, hayatınız boyunca devam edin. Öğrendiğiniz için artık devam edin demişti. Hatırlatmış olduk. La ilahe illallah'ı sabah akşam söyleyin. Sabah akşam. İstiğfarı, yani estağfirullah demeyi yatarken, kalkarken, otururken, televizyona bakarken, çarşıya giderken, gelirken, çay ocağında otururken, pazara, alışverişe, aklınıza ne geliyorsa. Estağfirullah bolca söyleyin. Ya Rabbi cennetini nasip et deyin. Üç defa, beş defa, seksen sekiz defa, bin, bin elli defa, aklınıza ne kadar geliyorsa. Ve deyin ki hemen peşine Ya Rabbi cehenneminden azat et. Yani Ya Rabbi cehenneminden koru.
Bu kadar basit. Yani toplasanız on beş yirmi saniyemiz almaz ama peygamber tavsiyesidir. Yapanın kendisine faydası olacaktır, unutmayın. Evdekileri de nasiplendirin bu arada. Evdekileri de öğretmek gerekiyor. Şimdi istiğfarı bolca yapın dedi. İkinci maddesi oydu. Yani istiğfarı çokça yapın. Günümüzde ben kendime söylüyorum, herkes kendisini anlasın. İstiğfarlarımızın bile istiğfara ihtiyacı var. Yani tevbelerimizin bile ayrıca tevbe etme ihtiyacı var. Estağfurullah ya Rabbi. Yani söylüyoruz bazen. Ee, hemen dedik ya Ramazan'ın akabinde tazeliğinde hatırlatalım ki e, muhafaza etmiş olalım, doğrusuyla beraber devam edelim. Estağfurullah. Ne dedik? Ya Rabbi dedik, beni affet. Ya Rabbi günahkar kulun geldi huzuruna. Beni affet ya Rabbi. Bu laf ola beri gele bir şey değil. Bunun bazı özel kriterleri var. E, maddelerini vaktimiz birkaç maddesi var paylaşacağım ki nasıl bir istiğfar yapmak gerekiyor. Hani oku çekersiniz de atarsınız ya. O çekip de attığınız ok nasıl gitti artık geri gelmeyecekse, yayından çektiğiniz attığınız artık o giden ok yayına geri gelir mi? Gelmez değil mi normalde? O okun geri gelmemesi gibi hataya yeniden gelmemek gerekiyor. En azından niyetimizde bu olacak. Beşeriz, yine hata yapabilir miyiz ilerleyen günlerde, zamanlarda? İnsanız, yapabiliriz belki ama benim niyetimde o okun gitmesi gibi o günahtan gitmek olması gerekiyor. O günahtan uzaklaşmak olması gerekiyor niyetimde. Yani Ya Rabbi sana samimane olarak yöneldim, kabul eyle Ya Rabbi dediğimiz kısım dilden sadece laf olsun diye dökülmemesi gerekiyor. Eğer öyle olursa, estağfurullah, öylesine söyledim ama az sonra aynı günaha devam edeceğim, aynı yanlışa, aynı hataya, neyse yaptığım bilerek aynen devam edeceğim. Bu söylediğim kuru bir laftan ibaret kalır. İstiğfarı dilimden daha kalbime indirmemişim demektir. Kalbime hissettirmedim ki bunu. Dilimden söyledim sadece. Allah beni affetmek zorunda mı? Rabbim dilerse bütün günahları affeder değil mi? Kendisine şirk koşulması hariç Rahman'ın tasarrufunda olan bir konu. Allah bizi affetmek zorunda değil. Bu sebeple biz dualarımızda ne deriz? Ya Rabbi bize amellerimizin mucibince muamele etme. Bize rahmetinle muamele et Ya Rabbi. Çünkü benim amelim iki rekat namaz kıldım, işte orucumu tuttum, işte zekatımı verdim. E zaten benim asli borcum bu. E, mesela abime benim bin lira borcum olsa, çıkarıp bin lira borcumu versem, sonra da desem ki ey ahali ben para verdim ha. Bunun bir anlamı var mı? Zaten borcum bu. Zaten vereceğim. Asli vazifem zaten boynumun borcu ödemek zorundayım. Borcum var çünkü. Ben iki rekat namaz kıldım, işte orucumu tuttum, zekatımı verdim. Sonra cennetin baş köşesi bana ait.
Ee, hesap gününde hiçbir şey sorulmasa bile, hiçbir şey sorulmasa bile son e, iki yılda mı, yanlış rakam yanlış söylemeyeyim, on beş binden fazla küçücük bebek, daha bez parçasına sığmayacak kadar bebeklerin paramparça olduğu bir ortamda adına hiç değilse yalandan da olsa dualarına kattın mı diye bile olsa sorarlar değil mi hesap gününde? Görüyoruz bugün değil mi? Yani e, bizim pek işimize gelmiyor da görüntü ya ben hocam diyor, e, çok yakın tanıdığım birisi dedi ki bayramda, hocam dedi ben görüntülerden e, artık yani hakikaten yemek bile yiyemiyorum, çok üzülüyorum, o yüzden hemen çeviriyorum kanalı. Aferin sana dedim, güzel yapıyorsun. Hemen çevirmek lazım. O bombalar düştüğünde parçalananlar görünce hemen çevirmek lazım ki iştahımız kaçmasın. Aman ağzımızın tadı bozulmasın. Ya rahatsızlık vermesin bana, artık, artık bunaltmaya başladı. Bıktırdı artık beni. Ağzımın tadı kaçmasın. Ne o? Hocam yemek bile yiyemiyoruz. Vah vah ne kadar üzücü bir şey. Yemek bile yiyemiyormuş. Ve ben aynı cennete talip olacağım. Bu sebeple diyoruz ki hani hiç değilse yapabileceklerimizi eksiltmeden yapmaya gayret gösterelim ki Rahman'a karşı Ya Rabbi şu amellerimizle geldik diyecek, hani kırığıyla, döküğüyle, eksiğiyle bile olsa Ya Rabbi şu amellerimizle geldik diyecek yüzümüz olsun. Rabbim nar-ı cehimden azat eylesin. Ee, bilinçli olmak gerekiyor kardeşlerim. Şuurlu olmak gerekiyor. Ya hocam ben iştahım kaçıyor, o yüzden e, rahatsız oluyorum, görüntüleri hemen çeviriveriyorum kanalı. Çünkü öbür kanalda e, bastığımda işte diğer kanala geçtiğim zaman izlediğim maç var, tuttuğum takım var, işte ne bileyim işte, takip ettiğim dizim var vesaire. Bu tür şeylerle tadımı kaçırmak istemiyorum ben. Allah affetsin. Önce beni, hepimizi. Ben söylediklerimizin hepsini kendimize söylüyoruz, herkes kendisini anlasın. <clears throat> İstiğfarı dedik, e, samimane söylemek gerekiyor. Şu anlamını söyleyeyim en azından. Seyyidül İstiğfar diye bir dua var. Niye bunu özellikle paylaşacağım? Sonra istiğfarın şartlarını söyleyeyim. Peygamberimiz buyuruyor ki, bakınız, kim bu istiğfarı inanarak sabahleyin söylerse, şimdi ifade edeceğim hangi istiğfar olduğunu. Kim inanarak sabahleyin söylerse ve o gün akşama varmadan ölürse, sabahleyin söyledim, öğlenleyin işte ayağım takıldı, betona çarptım, başım çarptı, öldüm gittim. Trafik kazası oldu, karnım ağrıdı, burnum ağrıdı. Hani ecel için bir bahane olacak ya, bir bahaneyle öldüm. Sabah söylemiştim ama akşama varmadan öldüm. Peygamberimiz buyuruyor ki, kim bu istiğfarı inanarak sabahleyin söylerse ve o gün akşam olmadan ölürse, e, o kişi cennetliklerdendir. Elhamdülillah. Rabbim doğrudan cennete gidenlerden eylesin. Müjdenin büyüğünü görüyor musunuz?
<clears throat> Başka aynen devam ediyor. Buyuruyor ki inanarak geceleyin söylerse, şu an söylediniz. Sabaha çıkmadan ölecek olursa, çevremizden, komşularımızdan, akrabalarımızdan duyuyorsunuz değil mi? Akşam yatmış, sabah işte uyandırmaya çalışmışlar, adam ruhunu teslim etmiş diyoruz değil mi? Rabbim bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Benim akrabalarımdan da bu şekilde akşamleyin yatıp sabahleyin uyandırmaya gidildiğinde işte cenazesini almak zorunda olduklarımız oldu. Akşam yattı, sabaha vadesi yetmedi. Sabah yine gün doğacak ama bana, sana doğacak mı bilmiyoruz. Sabahın sahibi Allah. Sabaha çıkacağımızın bir garantisi yok. Biz beş sene sonrasının planını yapıyoruz, bakmayın da. Sabaha çıkacağımızın garantisi yok. Hocam seneye işte köye bir ev yapacağım. Öbür sene oğlanı evlendireceğim. Sonraki sene kızı, kızı çıkaracağım. Zaten iki seneye de emekli olacağım. Güzel planlar, çok güzel. Abo ne çok planımız var. Türlü türlü planlarımız var. Vallahi billahi tallahi beni de seni de bin türlü planla toprağa koyacaklar. Ha, bugün mü koyacaklar ya bilmiyorum ki ne zaman olacağını. Bin türlü planla toprağa koyacaklar beni de seni de hepimizi. Sen ne hesaba girersen gir. Vade geldiğinde mezarlıklar planları yarım kalanlarla dolu. Vallahi billahi en büyük yemin bu arada budur. Dinimizdeki en büyük yemin vallahi billahi tallahidir. En büyük ifade bunlardır. Bu sebeple günlük hayatta ağzınıza almayın. Günlük hayatta kullanmayın. Yeminli ifade kullanmayın. Kullanmamaya gayret gösterin. Biz e, artık o kadar alışkan, alışkanlık haline gelmiş ki dilimizde. Hocam vallahi çarşıdan geldim diyor. Ya çarşıdan geldiğini söylemek için Allah'ın adını kullanmana gerek yok. Allah'ın adını bu kadar değersizleştirme. Bu kadar basitleştirme. Günlük hayatta e, kullanmamaya bakın laf, yemin lafızlarını. Vallahi billahi tallahi en büyük yeminlerdir. Kullanmamaya bakın. Hocam işte vallahi ben yapmadım, işte vallahi şöyle duyuyoruz ya bazen. Yeminli ifade kullanmayın. Kullananlara uyarın. Hoş, biz sözümüze inandırıcılık katmak için yemin etmek zorunda hissediyoruz bir taraftan kendimizi. Artık sözümüzün inandırıcılığı da kalmamış belki. Güya Müslümanın sözü senetti. Yani ne söylersek doğru söylerdik. Çünkü Müslüman doğrudan başka bir şey söylemezdi ya. Biz sözümüze üç doğru bir yanlış katmışız. Eksiklik katmışız. İnandırıcılığımızı kaybetmişiz. Alışveriş yapacağımız zaman bile sözümüzün tamam borcum var dememiz senedi, sözümüzün senedi yetmiyor. Ayrı bir kağıt senedi imzalamamız gerekiyor. Değil mi? Rabbim layığıyla kulluk yapanlardan eylesin. Dedik ki akşam söyleyecek olursa sabaha varmazsa cennetliklerdendir dedi.
Sizlerin niyetiyle ben de söyleyeyim. Peşimse tekrar ederseniz Rabbim eğer bu gece sabaha çıkmayacak olanımız varsa ben, sen hangimizsek İnşallah cennetlik olanlardan oluruz. Hiç değilse dilimizde olmuş olsun. Kim bu Seyyidül İstiğfar duasını sabah söyler, akşama varamazsa, çarptı, trafik kazası oldu, öldü, bir şekilde öldü, akşama varmadan öldü, cennetliktir diyor Peygamberimiz. Akşam söyleyip sabaha varamazsa cennetliktir diyor yine Peygamber Efendimiz. O dua şu: Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Başka bir zaman lafzını da ifade ederim. Şu an sadece anlam olarak söyleyeyim. Aklımızda kaldığı kadarıyla katın dualarınıza. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Ben gücümün yettiğince sana verdiğim söz üzereyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Üzerimdeki nimetini itiraf ederim. Sana günahlarımı da yalnızca sana itiraf ederim. Günahlarımı bağışla. Çünkü günahları ancak sen bağışlarsın ya Rabbi. Bu kardeşlerimiz niyetine de duamızı kabul eyle ya Rabbi. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz ne talep etmişse alemlerin Rabbi olan Allah'tan onları da bize de nasip eyle ya Rabbi. Peygamberimiz nelerden sığınmışsa onlardan bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Şimdi istiğfarlarımızın bile ayrıca istiğfara ihtiyacı var dedik ya. Tövbelerimizin bile tövbeye ihtiyacı var. Aynen şunun gibi. Mesela ben Allah'ın verdiği nimetlere şükretmeye kalksam, elhamdülillah desem, bu ifademin bile ayrıca e, şükretmeye ihtiyacı var. Niye? Bu şükrü yapabilmek için bile Rahman'ın verdiği nefesi kullanmam gerekiyor. Cebimden bir şey kullanmıyorum. Allah müsaade ederse, alemlerin Rabbi olan Allah müsaade ederse, onun verdiği nefesle şükrümü yerine getiriyorum. O şükrümün bile ayrıca şükrü ihtiyacı var. Ben her ne yaparsam yapayım, cennetin baş köşesi, sağ Peygamberimizin sağ tarafı benim babamın tapulu arsasıymış gibi yaşantım bunu söylüyor. Dilim söylemiyor belki ama yaşantım bunu söylüyor. Cennete ben gitmeyeceğim de kim gidecek diyoruz ya. Tavırlarımız bazen bunu söylüyor. Ben gitmeyeceğim de diyor, kim gidecek? Hatta günümüzde namaz kılmama gafletinde olanlardan da duymaya başladık bunu maalesef. Rabbim namazsızlık hastalığından muhafaza eylesin. Nesillerimize namaz sevdası versin. Muhammed Mustafa sevdası versin aleyhissalatü vesselam. <clears throat> Tövbe şartlarını dedik ki yerine gelmesi gereken konu istiğfar etmek, estağfirullah demek alışkanlık olarak günlük kullandığımız kelimelerin dışında bir durum olduğunu <clears throat> yerine gelmesi için şöyle olması gerektiğini paylaşalım. İstiğfarın olabilmesi için tevbemizin içermesi gereken maddeler var.
Sadece maddeleri sıralayayım, vakit daralmış çünkü. Geçmiş günahlardan pişmanlık duymak. Yaptığım her ne var ise yarın yine kaldığım yerden devam ederim diye değil de hakikaten ya Rabbi yapmama niyetindeyim ya Rabbi. Günahlardan hangi hatalarım varsa, beşer olarak hatalarımız var. Hatasızlık mümkün değildir. Biz ismet sıfatına sahip değiliz. Hatasızlık Peygamber Efendilerimizin taşımış olduğu vasıflardandır. Ötesi beşer hataya meyildir, hatalıdır. Bu hatalarımızın tevbeye ihtiyacı vardır. Ve Allah ile olan bağımızın koparılmamasına ihtiyacı vardır. O tevbenin samimi olması için geçmiş günahlara pişmanlık duymak gerekiyor. Aynen şunun gibi. Şimdi konu konuya açacak. Kardeşlerim, Ramazan günahlara bir süre ara verme ayı değil. Hani Ramazan geldi, günahlara ara veririz. Sonra sen sağ ben selamet, kaldığım yerden devam ederim. Böyle bir ay değildir Ramazan. Tevbeler de aynen bu şekilde. Bugünlük hatama ara veriyorum, yarın kaldığım yerden devam edeceğim. Böyle bir şey değil tevbeler. Tevbede bir samimiyet gerekiyor. Okunan ezanlar hürmetine Rabbim tevbelerimizi samimi eylesin, halisane eylesin, dergâh-ı uluhiyetini de kabul eylesin aynı zamanda. Hesap günü amelleri suratına çarpılanlar var ya, Allahu alem tevbeleri de suratına çarpılanlar olacaktır. Rabbim onlardan eylemesin bizi. Başka, geçmiş günahlardan e, pişmanlık duymak dedik. İki, farzları yerine getirmek. Farzları yerine getirmek. Hiç değilse farzları yerine getirmek. Hiç değilse. Asli unsur, asli vazifemiz ama işimiz var, gücümüz var, çalışıyoruz, tarladayız, bağdayız, bahçedeyiz, dairedeyiz, amiriz, memuruz vesaire. Her birimizin kendisine yeter bahanesi var, bitmiyor bir türlü. Bahaneler bitmiyor bir türlü. Benim kendime göre, senin kendine göre. Her birimizin yeter bahanesi var, bir türlü bitmiyor bahaneler. Ramazan'ın içerisinde ayrı bahanelerimiz var. İftara yakın duyuyorduk bazen. Ee, vatandaş falanca kişi için e, durumu anlatmaya geliyor. Hükmünü sormak için daireye. Diyor ki, hocam diyor işte falanca kişi ismini vermeyelim. E, bana diyor ki, bana bulaşma, hele iftara yakın hiç yanıma gelme, çok sinirliyim. Niye? Sigara içemiyorum. Ramazan'da böyle e, bayağı sıkıntılar da yaşanmış. E, bana bulaşma. Sen naz olsun diye mi oruç tutuyorsun? Naz olsun diye mi? Hani tırnak içerisinde aç susuz kaldın. E, nazını günlük terimle tribini kime yapıyorsun ki? Çok sinirliyim, oruçlu olduğum için. Allah Allah. İbadet, ibadet Allah için yapılır. Yanıma yaklaşma, oruçluyum. Bunu genelleştirin her anlamda. Ee, ibadetin kafasını gözünü kırmamak gerek. İbadetleri elek yapmamak gerek. Un elediğimiz eleklerin altına dökülen unla, e, küçük unlar gibi yapmamak gerek. İbadetlerimizi muhafaza etmek gerek. Heybemizi hesap günü doldurarak gitmek gerek.
Hesap günü karşımıza sağlam amel çıkabilmesi için buradan amellerimizi e, eksikliği, noksanlı, kırıklı, döküklü yapmamak gerek. E, farzları yerine getirmek dedik. Maddeleri sıralayayım en azından. Üçüncüsü başkalarına haksızlık etmeyi terk etmek. Başkalarına haksızlık etmeyi terk etmek. <clears throat> Dikkat etmek gerekiyor. Siz uğraşırsınız, didinirsiniz, çabalarsınız, nefsinize galip gelirsiniz, sadaka verirsiniz, oruç tutarsınız, nafile anlamda farzları zaten yerine getireceğiz. Beş vaktinize beş vakit katarsınız. İyi bir kul olmaya çalışırsınız ama onu üzerek, bunu kırarak, buna laf ederek, başkalarının hakkına girerek ibadetlerinizin sevabını dağıtırsınız. Hesap günü amel defterleri verildiğinde ağzına kadar sevap dolu olarak haneye, hanenizde sevabın yığılı olduğu vaziyette Allah'ın huzuruna gittiğinizi zannedersiniz. Amel defteri boş olarak Rabbim sağından almayı nasip eylesin. Amel defterini boş, boş olarak görmek de mümkün. Oranın yeri buradan geçiyor. Dünya mezra'atul ahire. Dünya oranın ekenek yeri. Oranın ekeceğin yer burası. Burada ister eksik ek, ister kırık dökük ek, ister kafasını gözünü kır amellerinin, ister sağlamca ek, hasat yeri orası. Hesap günü mahcup etmesin Rabbim. Başka hasımlarla helalleşmek, en yakın akrabaların bile e, sıla-i rahimlerdeki e, uzak kalmalarını görüyoruz. Anne babalarla evlatlar arasında bile. Başka bir daha günah işlememeye azmetmek ve son madde nefsi günahta büyüttüğün gibi Allah'a itaatte eritmek. Allah'a itaatte eritmek. <clears throat> Dediğim gibi bunlarla ilgili nasip olursa inşallah e, ayrıntılı başka ilerleyen günlerde Allah ömür verirse anlatmaya çalışırız dilimiz döndüğünce. İşlenecek konular var, anlatılacak konular var. Ee, birbiriyle bağlantılı konular da var ama neticede Rabbim e, razı olduğu kulları zümresine dahil eylesin. İstiğfarlarımızı e, dergâh hürriyetinde kabul ettiği istiğfarlar zümresine dahil eylesin. İstiğfarlarımızın bile ayrıca istiğfara muhtaç olduğu günümüzde bizi Ramazan'dan çıkmış olmanın tazeliğiyle geçmiş günahlarını bağışlatan e, müminlerden olma e, sevinciyle, bahtiyarlığıyla inşallah Rabbim bu hal üzere devam ettirsin. Bir dahaki Ramazan'a kadar kulluğumuzu diri tutmayı nasip eylesin. Çünkü Müslümanlar, oruç Ramazan bitince başlar.
Oruç daha yeni başladı. Hac Kabe'den gelince başladığı gibi, namaz camiden çıkınca başladığı gibi, oruç Ramazan bitince başlar. Bakalım oruç seni Allah'ın istediği kıvama getirdi mi, getirmedi mi? Şimdi mukayesesinin zamanı. Sağlamasını yapma zamanı yani. Oruç yeni başladı değerli kardeşlerim. Bu sebeple başladı mübarek on bir ay. Anlatabildim mi tam olarak bilmiyorum. Oruç prototipini hayatımıza tatbik etme günü geldi. Rabbim hayatımızı Ramazan gibi yaşayabilmeyi, neticesinde e, cennette bayram edebilmeyi nasip eylesin. Diyelim ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin Rabbim inşallah.